Bugün sizlerle bir videoda daha beraberim. Bugün sizlerle kanal tanıtımdayız. Hem de kanalımı bugün kapattığımı duyurusu artık orası da yani kanalım sayılır. Şimdi Batuhan var yanımda. Hoş geldin Batu.
Hoş bulduk. Bir şey diyeyim arkadaşlar. Sen hangi kanal tanıtıyor şu anda?
Kanka TM Türk'ü tanıtıyor.
Evet arkadaşlar.
Batuhan yazın, Adem yazın, yine de biziz arkadaşlar. Gördüğünüz kadarıyla
Arkadaşlar bizi bulmak için TM Türk yazmayın. Şey yazın.
TM Türk, Batuhan yazın, Adem yazın, Emir yazın ve Ada.
Adem yazın arkadaşlar. Adem yazın. Benimki bulmanız.
Bak arkadaşlar, TM Türk Batuhan yazdık arkadaşlar. Şu kanal bizim işte.
Arkadaşlar sen göster videoda.
Girin. Ha, gördüğünüz kadarıyla daha Hunger Games çektik, atıyoruz arkadaşlar. Baby Intro.
Arkadaşlar ben kurucuları söyleyeyim. Ben bir de kimdi? Emir, bir de
Emir, ben.
bu üçümüz kurucuyuz.
Evet arkadaşlar.
Bir de iki arkadaş var.
Bakın bu da benim intro. Duraklıyordu. Bu da Eyüp'ün olmalı. Batuhan'ınki de bu. Batuhan'ınki daha güzel diyebilirsiniz. Bir de Eyüp'ün var. Eyüp'ün iki tane var.
Ama birisinde ses gelmiyor.
Aynen. Bu da geliyor.
Arkadaş şey bir de
Bu da ilk animasyonlusu Eyüp'ün.
artık konuşarak da video çekebileceğiz.
Aynen. Umarım yakında. Gördüğünüz kadarıyla Eyüp'ün bu da. Son olarak Emir'in. Bir de şeyinkini yapacağız.
Şurada Skywars'ı da göster.
Aynen. Abi internette sorun var, yavaş. Bu da Emir'in videosu. Ve bu da böyle de. Hunger Games atılıyor. Sonra kanka Skywars silinmiş herhalde, yok video.
Evet. Var kanka. Şey geri çık. Timin oraya gir. Videolarıma gir. Bul oradan.
Kanka geri çıktım. Öyle bir şey çıkmadı.
Ya YouTube'a bir ana sayfasına gir.
Girdim.
Ev var. En üstte ev var ya, bir tane ev.
Nasıl? Evet.
Evin yanında ateş var.
Evet.
Ateş yanında YouTube simgesi var.
Evet.
Adama gel. Orada bizim kanalın altında videolarım yazıyor bak.
Evet.
Videolarıma tıkla gör, göster.
Ha, TM Türk.
Burada yok hala.
Oğlum videolarıma tıkla.
Arkadaş yok. Böyle değil. Bu. Kanal tanıtımı. Kanka burada Skywars yok herhalde.
Ya bak sen şey yap bak. Geri çık ana sayfaya.
Evet.
Şu adam var ya onun üstüne gel.
Evet.
İsim kanal çıkıyor değil mi?
Nasıl?
İsim kanal çıkıyor.
Hayır kanka, ben efsane video çekiyorum. Buradan da açacağım.
Team Türkiye girsen.
Kanka TM Türk yazıyorum işte. TM Türk Batuhan yazdım.
Gir boş ver ya. Boş ver. O varsa yap.
Bence böyle işte arkadaşlar. Böyle bir kanalımız arkadaşlar. Gördüğünüz kadarıyla bu bizim kanalımız oldu artık. Yani böyle artık devam edecek burada videolarımız.
Arkadaşlar Sonsuz Oyuncu'ya da abone olursanız sevinirim. Benim kanalım.
Evet. Böyle, onun kanalı ama biz artık bırakıyoruz yani böyle kanalları.
83 aboneyim.
Sonsuz Oyuncu Batuhan yazın. Evet. Bu arkadaşlar. Kanalını o da tanıttı. Beğenelim.
Tamam arkadaşlar bugünlük bu kadar.
Tamam.
Bizi teşekkürler. Başka videolarda görüşürüz. Hoşçakalın. Bay bay.
Bay bay.